Merhaba. <laughs> Bugün böyle değişik bir imaj olsun dedim. Ya şimdi ay dün Yunus Emre'yi bitirince gerçekten gözlerim şişti ya. Bu belli oluyordur galiba. Evet. Vallahi yani bildiğiniz komaya girdim hani ağlamaktan. <laughs> Lütfen seyredin, seyredin ve seyrettirin lütfen lütfen lütfen. Evet, kahvemi de içiyorum. Ay bismillah. Geç içmeden önce diyecektim de neyse. Şöyle. Şeytan tükürmüş oluyoruz ama da. <laughs> Yani bugün dördüncü gün kendim biraz kamera ne biçim ya. Aman aman bir türlü ayarlamıyorum şunu. Heh. Şöyle. Heh. Evet oldu galiba. Şunu şöyle şöyle. Sen böyle git bari. Bir de soda içiyorum yanında. Bugün biraz valla televizyonda pasta gördüm. Canım çok çekti ya. Ee, bir de face açtım. Çünkü ya yalnız hissettim ya. Tamam hani fikren biliyorum ben. Bir sürü insan yapıyor bunu şu anda. Ama şimdi e, iki bin on dokuzdakinde face olduğu için oradan hep yorumları görüyordum. İnsanlar yorumlar yazıyordu falan. O yüzden face açtım. Girdim gruba çok şükür. Oh, oradan bakacağım böyle. Yalnız hissettim. Olmuyor yalnız yalnız vallahi. Bugün de bir fena oldum. Revan gibi bir tatlı bir şey vardı televizyonda. Neydi o öyle ya? Şey, yabancı bir şey program. Hemen çıktım zaten odadan. İzlemeyeceğim öyle şeyler. Aa, yok. E, hamur işi, hamur işi beni kandıramaz. Hamur istediğimi yiyorum işte. Oh mis gibi. Hiç sakıncası yok. <laughs> Ah Yunus Emre ah. Ah. <laughs> Komalık oldum ya. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Çok güzel bir dizi ya. Gerçekten çok güzel bir dizi. Lütfen seyredin. Seyrettirin. Ay ay. İzleyin izlettirin. Vallahi. Öyle yani. Yazın ya, yorumlara yazın bileyim. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz şimdi? Nasılsınız, durumlar nasıl falan filan ne bileyim. Birazcık sinerji bir şey olsun ya. Hiç.